Bugün öğreneceğiniz bilgiler sayesinde artık içiniz bir rahatlayacak. Evet, gerçekten şaka yapmıyorum. Başlıktan veya kapaktan da gördüğünüz gibi bu videoda kesinlikle kurgu hiçbir şey. Yani her şey gerçek yani. Baya iki gündür bunu bir araştırıyorum ve sonunda buldum ve bazı yalanlar ortaya çıkardım. O yüzden hep beraber sonuna kadar izleyin. Her şeyi anlayacaksınız. Oğlum artık Sherlock Holmes falan oldum herhalde. Yani biliyorsunuz Kedullah diye bir tane kedi vardı. Böyle takke böyle hacı gibi olmuş bir tane kedi vardı. Ve Allah'ın kedisi anlamına gelen Kedullah ismini vermişlerdi ve bu kedinin öldüğünü vesaire söyleyenler vesaire var. Ben de zaten o videosunu yapmıştım. Bugün bazı gerçekleri buldum ve onları size açıklama vakti geldi. Neyse, bir önceki videodaki yorum atanlardan Fidan Memmezade kardeşimizi koyalım. Size çıkmak istiyorsanız bildirim açıp tümünü işaretleyip bir dakikayı yazmanız yeterli. Kardeşim şu abone ola basıp tümünü işaretleyince ne oluyor bildirim açınca? Allah aşkına bir like bir de şunu de bir dakikayı yorumlara yazarsanız zaten sizi çıkarıyorum. Neyse o zaman geçelim. Birçoğunuz benim videomla beraber öğrendiniz. Yani önceden de öğrenmiş olanlar vesaire olabilir. Ben bir tane Kedullah kedisi öldü diye bir tane video attım on bir gün önce. Ve bir videoyu bir izleyelim.
Hepinizin bildiği Kedullah öldü.
Evet.
Evet, bu kediyi bilmeyenler için kendisinin tüyleri fazla olduğundan dolayı herkes tarafından ismine Kedullah'ı herkes
Adam yani kediye de baksana <laughs> harbiden. Mesela şöyle bir kedin olsa yani sana olurdu bayağı.
dolayı herkes tarafından ismine Kedullah ismi verilmişti. Ve YouTube Shorts'ta da benim abonelerim tarafından da bilinen bir kediydi.
Bu kedi hem abonelerimin söylediği hem haberleri söylediğine göre yirmi yedi Nisan'da, yani yaklaşık üç hafta
O haberlere de şimdi geleceğiz zaten. Merak etmeyin, her şeyi teker teker göstereceğiz yani dostum. Adım adım bu bilgiyi öğreneceksiniz ve gerçekten içiniz bir rahatlamış olarak çıkacaksınız bu videodan.
önce kanser nedeniyle hayatını kaybetmiş. Oğlum yazık lan bu kediye. Herkesin profiline vardı.
Kedullah aslında ölmedi ve kaçmış olabilir. Evet, gerçekten bu da onunla alakalı yaptığım son video olacak.
Böyle bir birçok bir teori vardı yani, anladınız mı?
Çünkü aboneler onun hakkında daha fazla bilgi istediği için ben de biraz araştırdım ve çok değişik bir bilgi buldum.
Bir tane birinin söylediğine göre büyük ihtimalle deprem olduktan sonra evden kaçmış ve ihtimalle kayıp durumda. Ve her yere aramalarına rağmen Kedullah
Evet, bunlar böyle bir yalan bilgi vesaireydi. Çünkü ben de o zaman bilmiyordum, hani tam araştırmamıştım. Bu kedinin yalan olduğuna falan inan şey yapıyordum ama birazdan geleceğiz. Neyse, tam spoiler vermiyorum. Ve hala Kedullah'ın öldüğüne dair bir sürü video vesaire geliyor. Yani herkes şu anda öldü olarak biliyor. Kedullah reisi sevenler beğensin. Allah rahmet eylesin. Yani bayağı ağlayanlar, üzülenler falan da olmuş. Bayağı seviyordunuz herhalde yani. Haberler de var zaten. O haberlere de geleceğim. Arkadaşlar Kedullah ölmüş vesaire diye. Kedullah ölmüş aynı şekilde. Daha bugün içerisinde bile bir sürü Kedullah'la alakalı video yapılmış. Bakın yani aşağıya kadar in, insen bile bitmiyor yani. Bak bitmemezliğe bakarsanız herkes öldü diye olarak vesaire biliyor ve ama bugün gerçeği artık öğrenecek ve içimiz rahat diyeceğiz. Neyse, şimdi Kedullah'ın öldüğüne dair haberleri nereden öğrendik diyecek olursanız Google'a yazdığınızda Kedullah öldü mü diye mesela bir şey yazıyoruz ve benim videom en başta çıktı. Kedullah neden öldü diye bir tane bir şey var mesela. Arkadaşlar son çıkan haberlere göre Kedullah kedimiz yirmi yedi Nisan kanser sebebiyle vefat etmiştir. Tüm sevenlerin bilgisine diye bir tane video atmış ve T R haber nokta com. Buradan zaten gerçek olduğunu vesaire anlayabiliyoruz. Hani T R Haber yapmış ya ama gerçek değil tabii ki. Birazdan asıl olay gerçeğini Söyleyeceğim. Yani bu haber de yanlış yapmış bu arada. T R T Haber sandım ilk başta da T R Haber diye bir şeymiş. TikTok üzerinden yapılan paylaşımlara kısa sürede fenomen eden ama ait olduğu bilinmemektedir. Bir tane kullanıcıya ait ve kullanıcıyı da buldum zaten. Bunu da anlatacağım yani bu haberin yalanlığı var bayağı bir. Bilmemezlikten yapmışlardır. Yani illa adamları da suçlamamak lazım. Ancak gelen son iddialar doğrultusunda Kedullah karakterinin sahibinin yirmi yedi Nisan'da kanser hastalığı nedeniyle hayatını kaybettiği söylendi. Evet, bu haber tamamen yalanmış arkadaşlar. Neden yalan olduğunu da şimdi söyleyeceğim. Bir grup TikTok kullanıcısı Kedullah'ın gerçek bir kedi olduğunu savunarak Kedullah'a hayat veren yeşil ve sakallı bir görüntüsü olan kedinin hayatını kaybettiği ve bu haberin çıkmasının sebebi olan bu Instagram sayfası Kedullah Kedi Değil diye bir tane sayfa. Ve burada Kedullah artık yok vesaire demiş. Buna böyle editler yapmış. Ve zaten asıl olan şey de bu zaten. Arkadaşlar son çıkan bak az önceki Google'da o, okuduğumuz haberin aynısı. Buradan görmüşler yani. Bu videonun yorumlarına geliyoruz. Bu gerçek mi diye birisi söylüyor ve daha sonrasında Ninis İskender adındaki birisi de şöyle diyor. Doğru değil, bu hesap dikkat ve görüntülenme almak için sahte haberler yapıyor. Lütfen bunu yorumlara yayın. Kedullah'ın sahibinin hesabını vermiş ve ölmediğini savunarak bir tane şey söylüyor abi. Ve gerçekten ben de bir hesabına bakayım vesaire dedim. Hatta direkt TikTok hesabını size açacağım ve şu andan itibaren de gerçek Kedullah'ı göreceksiniz ve ölmediğini de anlayacaksınız. Yani bu sayfanın söylediği şey yalanmış. Abi sen bu sayfa için zaten herkes inandı herhalde. Yani bir de bu nereden buldu acaba haberi vesaire düşünüyorum da ya. Ve yorumlarda verilen hesabın adı bu. Büyük ihtimalle, büyük ihtimalle de değil, yüzde doksan dokuz Kedullah kedisinin sahibi bu kanal. Yani bu TikTok hesabı ve Instagram'ı da var. Ama biz TikTok hesabına bakalım. Hani takipçisi falan yüksek ya, gerçek olduğunu anlarsınız. Şimdi bakın burada Kedullah ilk paylaşan zaten bu. Yani sahibi de bu.
俺 老 婆请不了那叫高兴些把钱。
Bak hatta e, çoğunuz zaten arkada söylenilen şeyi bilmiyorsunuz.
哎，不行行，我也。
Bakın dinleyin.
新九成人八八八八喜啊，啊，新年了，新年了，俺老婆请不了那叫高兴些把钱，新九成人八八八八喜。
Ne diyor lan? Bak, anladınız değil mi? Bak bu gerçek videosu. Ve daha sonrasında bu kadın, bir, bir kadın bu arada, Mario adındaki bir kadın, bu Kedullah'ın sahibi. Gerçek adı da Kedullah değil aslında ama biz Türkler Kedullah ismini verdik. Ve burada Kedullah'ın ulaşamadığınız Kedullah'a dair bir sürü... Amına ne oluyor lan? Burada Kedullah'a ulaşamadığınız bir sürü fotoğrafı var. Bak şöyle mesela bu gerçek Kedullah. Bak göz renginden de anlayabilirsiniz. Bakın göz renkleri aynı. Sakallar da hafif var yine buradan. Ya bu gerçek Kedullah yani aga. Bu gerçek bir kediymiş. Onu bir anladık. Bayağı da tatlı lan. Ve daha sonrasında şöyle sağda da bakın o videoda gösterilen şey de bu. Yani burada oyun oynuyor bu arada, bu gerçek değil. Ve daha sonrasında bakın bu sayfa Kedullah'a dair bir sürü fotoğraf paylaşmış. Yani birçoğunuz belki bu fotoğrafların hiçbirine sahip değilsinizdir. Bak mesela bu var bak. Anladın mı? Yani bunu bunun bir kadın kadın sahibi zaten bunun. O yüzden kadın bunu yetiştiriyor. Kadın böyle komik olsun diyor, böyle Kedullah'a böyle bir şeyler yapıyor yani. Bu aslında gerçek. Ben de gerçek falan değildim. Böyle A I falan, yapay zeka tarafından yapılmış falan zannediyordum. Ama gerçekmiş yani bu kedi.
Oğlum bu şarkıyı Yun, oğlum Yun Kai'nin bu şarkısını ve gördüğünüz üzere zaten bir sürü videosu var kadının. Hepsini teker teker izlemeyelim ama gösteririm size. Gösteriyorum işte size. Hani gerçek kedi olduğunu anlayın vesaire diye. Kedullah'ın aynısı zaten, bakın sakallarından da belli olacak olursanız bu Kedullah'ın aynısı olan bir kedi. Ve daha sonrasında kadın bu ölümle alakalı bir tane açıklama yapıyor. Kadının, kedinin sahibi de zaten bu kadın bu arada. Mario hala yaşıyor. Bak daha daha bir hafta önce Kedullah'la alakalı bir şey paylaşmış ve burada öldü mü vesaire diye soru soruyorlar ve bu kadın da o sadece ona baktı. Burada da çevirdiğiniz zaman bu kadın, bu kedi vesaire ölmedi vesaire diyor. Yani Kedullah'ın ölmediğine dair bir açıklama yapıyor. Yani kardeşim Kedullah artık yaşıyor. Yani bunu anlamış olduk. Ee, bu da kesin bir kanıtlı bir şekilde zaten. Dediğim gibi eğer Kedullah'ın daha fazla fotoğrafını vesaire istiyorsanız bu sayfa Kedullah'ın gerçek sahibinin sayfası ve o yaşıyor dostum. Yaşıyor. <laughs> Oğlum herkes kral ölmedi. Kral geri döndü. Harbiden mutlu oldum lan. Hepinizin profilinde de Kedullah vesaire vardı ya. Şimdi bu kedinin de bir ölmediğini düşündüysek yani bu zaten kanıtlı abi, zaten her türlü sahibinin hesabını falan bulduk. Yani siz de gidip bakabilirsiniz bu hesaba. İçimiz rahat, artık gidebiliriz, uyuyabiliriz. Hepimiz beraber videodan çıkabiliriz. Neyse, videomuz bu kadardı. Yani iki gündür ben de bu olayları falan araştırıyorum. Lan dedim acaba bu kedi ölmedi mi? Hala video atıyorlar, soruyorlar falan diye. Harbiden kedi kardeşimiz, yani Kedullah'ımız yaşıyor. O yüzden bir sorun yok. Neyse lan dedim acaba bu kedi ölmedi mi? Hala video atıyorlar, soruyorlar falan diye. Kardeşimiz yani Kedullah'ımız yaşıyor. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.